Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilginç bir olay yaşandı. Sıcağı sıcağına Paris Saint-Germain Başakşehir karşılaşmasında dördüncü hakemin Webo'ya ırkçı bir şey yaptığı ile ilgili bir haber ve bundan dolayı da Başakşehir sahadan çekildi. TRT Haber'in deyimiyle şu şekilde: Paris Saint-Germain Başakşehir karşılaşmasının dördüncü hakemi Sebastian Coltescu'nun İstanbul ekibinin yardımcı antrenörü Pierre Webo'ya, biliyorsunuz Webo Fenerbahçe'de forma şansı bulmuş ve ülkemizde çok iyi bir şeyler yapmış bir oyuncuydu. Daha sonra futbol yaşantısı bitti ve Başakşehir'de antrenörlük yapıyordu. Yardımcı antrenörlük. Bununla ilgili iki takım da sahadan çekildi ve soyunma odasına gitti. Yani bunu Paris Saint-Germain'de öğrendikten sonra onlar da sahada yer almadılar. Onlar da çıkmadı ve direkt çekilmiş oldu. Ne düşünüyorsunuz? Sizce bu ırkçı olaylar devam edecek mi futbolda? Başakşehir çekilerek doğru mu yaptı? Yorumları lütfen yazmanızı rica ediyorum. Gerçekten daha önce bir Türk takımı Avrupa müsabakasında bu şekilde geri çekildi mi ben hatırlamıyorum. Eğer siz hatırlıyorsanız yorumları lütfen yazmanızı rica ediyorum ve bu olayı birlikte yorumlarda konuşalım.